Herkese merhabalar. Bugün sizlere basit bir şekilde göz işlemesini anlatacağım ve burun yapımını. İhtiyacımız olan etamin ipi ya da ördüğünüz oyuncağın siyah olan ipini, yani rengini belli bir uzunlukta kesiyoruz. Ve ördüğümüz oyuncağın ipi 3 katmanlı olduğu için bir katmanını ayırıyorum. Ben daha belirgin olsun istediğim için bu şekilde yaptım. Siz etamin ipiyle de yapabilirsiniz, daha ince ve narin gözükmesi için. Etamin iğnesini alıyorum ve iplikten geçiriyorum. Bu basit bir göz işlemesini istediğiniz oyuncaklarda da yapabilirsiniz. İster kız ister erkek ya da hayvan figürlerinde. Genelde çoğu zaman kullandığımız bir basit bir işleme. İlk öncelikle tarife göre gözlerimizin nerede olduğunu bakıyoruz. Kafamı alıyorum ve orta noktasından itibaren sayıyorum. Tarifte 17 ve 18. sıralar diyor. Bu bir tavşan tarife göre olan bir kafa tarifi ve oraya belirteç olan iğnelerimi takıyorum. Yer belirleyici iğnelerimi taktıktan sonra iki göz arasındaki mesafeyi belirliyorum. Oraya da diğer iğnemi takıyorum ve genelde şöyle bir bakıyorum. İki göz eşit bir şekilde ise başlıyorum işlemeye. İlk önce ipliğimi kafanın arkasına, yani bittiği yerden geçiriyorum. İlk iğne koyduğum yere. İlk önce küçük bir ilmek ile başlıyorum. Küçük bir ilmekle başlayıp sonra gözümü istediğim uzunlukta olması için büyütüyorum. Bir ilmek üzerinde aynı gördüğünüz gibi gel git yapıyorum. Ve böylelikle ben genelde 3 ilmek üzerinde gözümü büyüttüm. İşlem tamamen çok kolay. Aynı ilmekler arasında sürekli iğnemi yukarıdan aşağı olacak şekilde gel git yapıyorum. İpliğimi koparmadan diğer gözümü de aynı şekilde işlemeye devam edeceğim. Birinci gözdeki büyüklüğü eşitledikten sonra ikinci göze geçiyorum. Yine önceden koyduğum ilmeğime ipliğimi sabitliyorum ve aynı işlemi devam ettiriyorum. Önce bir ilmek üzerinde gel git yapıyorum. Yani ipliğimi aslında elyafa hiç değmiyor. İlmekler üzerinde gel git yapıyorum. Yani arkadan öne doğru değil de ilmekler üzerinde yukarıdan aşağı doğru. Böylelikle elyafın da çıkmasına engel oluyor.
Aynı ilmekler üzerinde, yani ben burada 2 ve 3 ilmek arasında gözü işledim. İkinci göz işlemem de bitti. Ve iki göz kontrol ettikten sonra ipliğimi ilk başladığım yere getiriyorum. Sonra makas yardımıyla kesiyorum ve düğüm atıyorum. Böylelikle göz işlemem bitmiş oluyor. Siz isterseniz hani kibritle yapabilirsiniz. Ama ben ihtiyaç duymadım. Hani böyle daha şirin olacağını düşündüğüm için. Evet, iki gözümüz işlemesi bitti. Sıra göz işlemesi için de yine isterseniz etamin ipi tercih edebilirsiniz. Ben ördüğüm oyuncakların ipiyle yapmaya devam ediyorum. İpliğimi taktım. Taktıktan sonra kafanın bitiş kısmından itibaren göz arasındaki mesafe olan yere iğnemi sabitliyorum. Ve bir iki ilmek arası ölçüyorum. Şöyle göz kararı olacak şekilde, eşit bir şekilde. Sonra ilmeğimi yine aynı şekilde ilmekler arasında gelgit yapıyorum. Gelgit yaptıktan sonra kafamızın en sonki olan ilmek sırasına iğnemi sabitliyorum. Ve oradan buruna doğru bir görünüm veriyorum. Düğüm atarak bitiriyorum. Evet, videomun sonuna geldik. Basit göz işlemesi ve burun yapımı bitti. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.